Rus muhabir Semyon Pegov, Laçin bölgesindeki Zabuk köyünde çatışmaların durmasına rağmen köydeki askerler ve sivillerin silahlarını bırakmayacaklarını söyledi. Bu köyde, Ermenistan'ın Suriye'den getirdiği Ermeni sakinler oturuyor. Ermeniler Kelbecer ve Ağdam'da olduğu gibi Laçın'da da evleri ve birçok yeri yakarak gitti. Birkaç gündür Laçin'e yönelik Ermeni provokasyonları devam ediyor. Kashata Bölgesi Başkan Vekili Alaverdyan, Laçin'in Sus ve Zabuk köylerindeki vatandaşlarından ayrılmalarının istenmediğini, bazılarının gönüllü olarak ayrıldığını kaydetti.
Оказанием гуманитарной помощи Арцаху и в конце концов переехал сюда жить.